Herkese selamlar. Hukuk deyince aklınıza böyle kalın kalın kitaplar, anlaşılmaz, ağdalı terimler mi geliyor? Aslında biliyor musunuz, her şey çok daha basit bir soruyla başlıyor. Kuralları çiğnersek ne olur? Gelin hukukun o karmaşık görünen dünyasını bu en temel sorunun, yani sonuçların peşine düşerek birlikte aydınlatalım. İşte her şeyin başladığı yer tam olarak bu soru. Toplum olarak hepimiz belli kurallara göre yaşıyoruz, öyle değil mi? Peki ya birisi çıkıp bu kurallara uymazsa ne olacak o zaman? İşte bu sorunun cevabı aslında koskoca bir hukuk sisteminin temel taşı. Ve işte o sorunun hukuktaki net cevabı, yaptırım, diğer adıyla müeyyide. Yalnız bu öyle basit bir ayıp demekten ya da toplumdan dışlanmaktan çok daha fazlası. Yaptırım, bir kural çiğnendiğinde arkasında devletin o koskoca gücüyle durduğu bir sonuç demek. Yani işin şakasının bittiği, ciddiye bindiği nokta tam olarak burası. Peki, devlet gücüyle desteklenen tepki dedik de bu tam olarak neye benziyor? Yani bir trafik cezasından tutun da ömür boyu hapse kadar hukuk her kural ihlaline farklı bir bedel biçiyor. Gelin şimdi bu yaptırım türlerinin ne olduğuna şöyle bir yakından bakalım. Yaptırım denince aklımıza ilk gelen ne? En bilineniyle başlayalım, ceza. Ceza, hukukun en sert yüzü diyebiliriz ve sadece ama sadece kanunun bu bir suçtur diye tanımladığı eylemler için geçerli. Diğer yaptırımlardan en temel farkı ne diye sorarsanız, amacı genellikle insanları caydırmak ve toplumu o eylemden korumaktır. Tabii cezanın da kendi içinde dereceleri var. Kanun, işlenen suçun büyüklüğüne göre farklı özgürlük kısıtlamaları getiriyor. Mesela belirli bir süreyle sınırlı olan süreli hapis var, bir de hayat boyu süren ama koşulları çok daha ağır olan ağırlaştırılmış müebbet var. Yani ortada epey geniş bir skala mevcut. Bu da aslında adaletin ne kadar hassas bir denge kurmaya çalıştığını gösteriyor. Şimdi cezalandırma fikrinden biraz uzaklaşıp onarma, tamir etme fikrine geçelim. Tazminat işte tam olarak bu. Birini cezalandırmak değil de verdiğiniz bir zararı telafi etmek. Yani aslında kırdıysan ödeyeceksin mantığının hukuktaki tam karşılığı. Zarar dediğimiz şeyin de iki yüzü var. Birincisi maddi tazminat. Diyelim ki okulda bir sırayı kırdınız. E bunun bir bedeli var değil mi? İşte o bedeli ödemek, o somut, parayla ölçülebilen zararı karşılamak maddi tazminat oluyor. Bir de işin manevi boyutu var. Hani birisi size hakaret ettiğinde duyduğunuz o üzüntü, o kırgınlık var ya, manevi tazminat da tam olarak o parayla ölçülemeyen acıyı, ıstırabı bir nebze olsun hafifletmek için var.
İyi de ya borcunuzu ödemeyi reddederseniz? İşte o zaman da karşımıza cebri icra çıkıyor. Bu, kelimenin tam anlamıyla devletin gücünü kullanarak alacaklının hakkını zorla alması demek. En bilinen, en çok duyduğumuz örneği de nedir? Tabii ki haciz işlemi.
Yaptırım her zaman bir şey yaptırmak demek değil, bazen de yapılmış bir şeyi yok etmek anlamına gelir. İptal tam olarak bunu yapıyor. Devletin, yani idarenin aldığı hukuka aykırı bir kararı mahkeme alıp ortadan kaldırıyor. Buradaki kilit nokta ne biliyor musunuz? O karar sadece ileriye dönük değil, geçmişe dönük olarak da siliniyor. Yani sanki hiç ama hiç var olmamış gibi. Şimdiye kadar neye baktık? Geçerli bir kuralın çiğnenmesinin sonuçlarına. Ama bazen sorun kuralı çiğnemek değil, en başta yaptığınız işlemin ta kendisindedir. Peki ya yaptığınız bir anlaşma ya da bir işlem en başından beri sakat doğduysa? İşte bu noktada karşımıza hükümsüzlük dediğimiz çok önemli bir kavram çıkıyor. İşte size oldukça çarpıcı bir soru değil mi? Kaynağımızdaki bu örnek aslında hükümsüzlük meselesini anlamak için harika bir başlangıç. Düşünün bakalım, böyle bir evliliğin hukuki sonucu ne olurdu? İşte hükümsüzlük tam da bu. Yapılan bir işlemin hukuki olarak ölü doğması ya da sakat doğması diyebiliriz. Yani evet, işlem yapılmış gibi görünüyor ama kanunun aradığı şartları taşımadığı için beklenen, istenen o hukuki sonuçları bir türlü yaratamıyor.
Tabii bu sakat doğumun da kendi içinde dereceleri var. Hukuk bu durumu üç temel başlık altında inceliyor. Yokluk, butlan ve tek taraflı bağlamazlık. Gelin şimdi bunların arasındaki farkların ne olduğuna bakalım.
Şimdi bu ikisi arasındaki fark gerçekten çok ama çok kritik. Bakın, yokluk dediğimiz şey de işlemi var eden en temel parça, kurucu unsur eksik. Mesela evlilikte nikah memuru olmadan evlenmek gibi. Nikah memuru yoksa o evlilik aslında hukuken hiç var olmamıştır, hiç doğmamıştır, yoktur. Butlan ise biraz daha farklı. Orada bütün parçalar yerli yerinde. Gelin var, damat var, memur da var ama yapılan iş kanunun dur bakalım bunu yapamazsın dediği kesin bir yasağa tosluyor. Hani şu teyzeyle evlenme meselesi gibi. Yani özetle biri hiç var olmamış, diğeri var olmuş ama geçersiz.
Bu geçersizliğin de kendi içinde seviyeleri var. Mutlak butlan, şu teyzeyle evlenme örneğinde olduğu gibi sadece o iki kişiyi değil bütün kamu düzenini ilgilendiren asla kabul edilemeyecek bir durumdur. Nispi butlan ise daha çok taraflardan birini korumaya yönelik. Mesela aşırı sarhoşken bir sözleşmeye imza atmak gibi. Oradaki sorun kamu düzeni değil, sizin o an sağlıklı karar veremeyen iradenizdir. Bu yüzden de sonradan düzeltilme ihtimali olan bir durum.
Tamam, sonuçları ve geçersizlik durumlarını gördük ama bütün bunlar en başta var olan kurallara dayanıyor. Peki bu kuralların hepsi aynı mı? Hepsi bize aynı şekilde mi emreder? Gelin şimdi kurallar kitabının içine biraz daha dalalım ve farklı kural türlerini tanıyalım.
Hukuk kurallarının farklı farklı görevleri var. Mesela emredici kurallar adından da anlaşılacağı gibi pazarlığa kapalı kesin çizgiler çizer. Tamamlayıcı kurallar ise sanki bir yardımcınız gibi. Siz bir sözleşmede bir detayı unutursanız kanun o boşluğu sizin için dolduruverir. Yorumlayıcı kurallar bir nevi sözlük gibidir, ayın ortası gibi ne anlama geldiği belirsiz ifadeleri netleştirir. Tanımlayıcı kurallar ise oyunun temel kavramlarını, mesela tacir kimdir gibi soruları net bir şekilde tanımlar.
Ve son olarak şöyle bir geri çekilip bütün bu kuralların, kavramların büyük resimde nereye oturduğuna bakalım. Yani hukukçular hukuku genel olarak nasıl sınıflandırıyor? Hukuka farklı merceklerle bakabiliriz biliyor musunuz? Mesela pozitif hukuk dediğimiz şey şu anda bir ülkede geçerli olan ne kadar kural varsa yazılı yazısız hepsini kapsayan en geniş şemsiye. Mevzu hukuksa bu şemsiyenin altında yer alan sadece yazılı yani kanunlaşmış kurallara deniyor. Tarihi hukuk adından da belli, artık tedavülden kalkmış, müzelik olmuş kurallar. İdeal hukuksa işte o hep ulaşmaya çalıştığımız adaletin ne olması gerektiğine dair o büyük felsefi sorunun ta kendisi.